Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu anda büyük bir şey yapacağız. Almanya. Yok bir dakika, aynen. Arkadaşlar Almanya, Fransa. Fransa'yı alacağız. Evet şu anda Türk arkadaş Fransa yapamayacağız arkadaşlar. Yanlış yaptık. Özür dilerim. Bu açıdan çok özür dilerim. Yine yanlış yaptım ya. Dur bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şimdi şunu siliyoruz. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Türkiye'ye gidiyoruz. Türkiye nerede? Asın bayrakları diyoruz. Evet şu anda arkadaşlar ilk maçımız Romanya. Romanya kolay arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben şunu alayım. Heh. Arkadaşlar bir de ben şöyle yapacağım size. Şöyle arkadaşlar profesyonel 4 dakika oynuyorum. Her şeyim hazır. Takıma bakalım. Takım. Şimdi bu Ömer Bayram çıksın. Hiçbir takımda hayır olmaz bu adamın. Ömer çık. Altay kalma gitsin. Dorkan kalsın. Merih Demiral, Mert Müldür, Caner Erkin, Çağlar Söyüncü, Uğurcan Çakır, Ozan Tufan, ay Ozan Kabak pardon arkadaşlar. Ozan Kabak. Ozan Kabak'ı da şöyle yapacağız. Stoperde bir tanesini daha çıkarmak istemiyorum. Şu Deniz çıksın. Deniz şuraya gelsin. Deniz'in mevkisi de şurada olsun. Cenk ileride. Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz. Ben Burak'ı alacağım arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nu alacağım. AM pozisyonuna. Sonra arkadaşlar başka Okay var. Ozan Tufan'la oynamak istiyorum. Ozan Tufan çok iyi futbolcu. Ona da buradan selam yolluyoruz. Sol kanat boş. Sol kanada kimi alacağım acaba? Kenan'ı almak istiyorum. Kenan'ı da şöyle yapacağım arkadaşlar. Yani başka formasyon iyi değil. Kalecimiz iyi. Fıstık gibi maşallah. Her şeyimiz hazır. Başarılar Türkiye diyoruz. Simüle edeceğim arkadaşlar. Simüle ediyoruz. Nasıl 1-0 yenildik ya? Nasıl 1-0 yenildik ya? Türkiye nasıl 1-0 yenildi arkadaşlar? Onu da anlamadım. İkinci maçımız bakalım kimde? Portekiz. Portekiz Ronaldo'ya karşı oynayacağız. Başarılar Türkiye. İnşallah kazanırız. Şampiyon olacağız. Allah vere. Kenan, Burak, Yusuf Yazıcı, Deniz Türüç, Hakan Çalhanoğlu, Ozan Tufan, ay Ozan Tufan diyorum. Ozan Kabak, Çağlar Söyüncü, Merih Demiral, Mert Gü, Mert Müldür, Caner Erkin.
Kadromuz böyle. Rakip takım kırmızı girmesin. Onlar biz Türk bayrağımızı giyelim. Kırmızı formamızı. Bu arada da arkadaşlar Türkiye'miz için çok umutluyuz. Türk futbol severler olarak Şenol Güneş geldi, bizi parlattı biraz, bizi coştuk biraz. Çok mutluyum Şenol Güneş'in Türkiye'ye gelmesi için. Başka arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hayır çocuklar. Hayır. Dik. Niye dikmiyorsunuz başta? Şurayı gör. Şimdi Burak Yılmaz. Burak gidiyor. Burak gitti valla. <laughs> Burak'ı saldırır. Burak içine etti. İçine etti ata. Ben böyle Burak Yılmaz görmedim ya. Valla Merih Demiral yattı yere, bir yerlere yattı. Mert. Danilo. Bir daha Mert. Mert alamadı. Şimdi Silva. Oradan Fernandes. İkinci pozisyon gol. Beleş. Joao Felix attı. Arkadaşlar şimdi ben de artık gol yapmaya başlayalım. Onlar bir atarsa ben de atarım. Şimdi onlar, ben şimdi arkadaşlar bir attım mı? Devamını hepsini getiririm. Çünkü ben çok iyi bu oyunu çözmüşüm artık. Vur. Abi Cenk o Burak Yılmaz mı ya? Ben bu Burak'ı çıkaracağım ya. Burak iyi oyna Burak. Burak maçı. Burak adamsın Burak. Burak sana söz diyenin gözü çıksın. Sana bu Burak maçı diyenin gözü çıksın yani, gözü gözü. O var ya, o gözü yerinden çıksın. Kral, kral futbolcu budur ha. Kral. Ligde gol, ligi şampiyon yaptı ha Lille. Kral ha. Adı üstünde Burak Yılmaz ha. Reis. Evet şu anda. Oo, hayır hayır. Hayır. Çok iyi geldiler. Hayır Çağlar. Ozan Kabak. Kalecimiz açıldı. Orta geldi. Adamsın Caner. Caner. Şimdi verdi Kenan'a. Kenan Karaman. O da bıraktı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı çalımını attı. Yusuf gitti. Yusuf topundan karşı karşıya kaleci. Yusuf aşırttı. Yusuf aşırttı. Harika bir gol. Enteresan bir gol. Ben böyle gol görmedim sayın seyirciler. Yusuf Yazıcı. O da Lille'de. Lille zaten Türk futbolcularını topladı. Yine Burak Yılmaz geldi. Burak Yılmaz. Burak. Vallahi Burak. Burak attı. Burak Yılmaz 3-1 oldu Portekiz. Portekiz yeniliyor. İnanılmaz bir maç. Ben böyle maç görmedim. Burak Yılmaz.
Deniz Türüç kaldırdı topu. Deniz. Deniz bir çalım daha attı. O diğerini atar mı? Atamadı. Boşver Deniz'im. Gedson Fernandes. Hayır. Hayır, o Bruno Fernandes olabilir arkadaşlar. Yanlış söylemişsem özür dilerim. Çağlar Söyüncü. Hayır. Dikkat etmemiz lazım. Merih Demiral. Hayır. Bruno Fernandes. Hayır. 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 Adamsın Ozan Kabak. Şimdi verdi burada Burak Yılmaz'a. Burak. Ula ula. Burak Yılmaz keşke bu gerçeklere bu çalımları yapsam. Burak Yılmaz gitti. Vallahi Burak. Burak ters açı. Burak vurdu kaleci. Luis Patricio. İnanılmaz bir kurtarış. Arkadaşlar ben korner taktiğim var. Şuraya atacağım. Alev. Burak vuramadı. Hakan Çalhanoğlu da vurdu ama savunmadan seken top. Silva. Evet, Bernardo Silva çok hızlı futbolcu. Aman hayır Uğurcan, yeme Uğurcan. Yapma Uğurcan. Yapma Uğurcan. 3-2 oluyor. Savunmada çok pek verdik. Çocuklar yapmayın bizim çocuklar. Kenan Karaman. Kenan bir çalım daha attı. Kenan'a bak Kenan. Kenan gerçeklere bir oyna. Milli maçlarda. Burak. Burak. Burak vurdu. La Burak ne yaptın la? Lopez. Anthony Lopez. Dikkat etmemiz lazım. Çağlar, Çağlar bas. Çağlar. Tamam tutun. Caner, Caner. Artık yeter sen Caner kimsin? Verdi pasını. Orada topu tuttu Kenan Karaman. Kenan gitti. Hadi çocuklar, bizim çocuklar. Hadi çocuklar. Verdi pasını harika. Burak Yılmaz. Ya valla bu Burak Yılmaz da çıksın. Yusuf Yazıcı'ymış. Arkadaşlar oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Cenk Tosun gitsin Burak Yılmaz'ın yerine. Sol kanata. Sol kanata kim alsam? Ömer Bayram almak istemiyorum. Çünkü o çok kötü oynuyor. Vallahi çok kötü oynuyor. Bizim takım direkt çöker. Vallahi çöker. Okay Yokuşlu. O da şöyle. Cenk Tosun da şöyle. İşte bu kadromuz budur. Türk. Türk'ün gücü Türk'ün. Biz yeneceğiz arkadaşlar bunları. Biz ölümüne savaşmaya. Arkadaşlar oyun beni attı. O yüzden yine Portekiz maçını oynamak zorundayız. Ya oyun niye atıyorsun beni ya? Ronaldo onlarda forvette. Şöyle yapacağız. Burak Yılmaz'ı şurada oynatacağız. Hakan Çalhanoğlu burada. Deniz Türüç sağ kanatta. Sol kanatta Ömer Bayram'ı hiç almak istemiyorum ha. Ama bana öyle bir bakıyor ki diye al lan beni diye bana. Kenan Karaman gitsin oynasın.
Ozan Kabak, Ozan Tufan da var burada. Ronaldo, Silva, vallahi tehlikeliler. Biz kırmızı, biz bu formayı giyelim. Türkiye'miz. Ronaldo maça başladı vallahi. Allah yardım ede. Ronaldo'ya dikkat çocuklar. Her yerden vurur vallahi. Kaleyi şey atar. Fişek atarlarsa bizim kaleci göremez. O yüzden biz başka kaleyi seçmemiz lazım. Kale keşke almayalım. Mert ne yaptın Mert? Mert yakma bizi. Aferin Mert. Mert değil ki hocam, ne yakması ya? Hakan Çalhanoğlu. Hakan verdi. Deniz Sürüş kaçtı. Deniz gitti. Deniz kaldırdı. Bizim çocuklar atacak mı? Burak Yılmaz. Kaleci Lopez. Yapmayın Lopez ya. Bu ne biçim oyuncu ya? Bu ne biçim kaleci ya? Ben böyle kaleci görmedim ya. Adam bile sektirmeden tuttu. Ah be Caner Erkin. Ah be Caner. Ah pardon Çağlar. Hayır. Aferin Uğurcan. Uğurcan Çakır. Hemen dikti ileriye. Yusuf aldı. Yusuf valla çalımı da attı. Harika bir çalım. Yusuf Yazıcı gitti. Yazıcı. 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 Yusuf Yazıcı bizim çocuklar. Bizim çocuklar attı. Yusuf attı. Çocuklarımız attı. Bizim Türk'ümüz Türkiye attı. Türk milli takım 1-0 önde. Portekiz karşısında. Ronaldo karşısında önde. Andre Silva valla Çağlar dedi ki beni ilgilendirmez. Silmem milli olurum. Dedi haddini ver, ben senden daha iyi oynarım. Burak uy. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz dedi ki hocam bu gol babaya, gerçek Ronaldo'ya yeter dedi. Arkadaşlar Burak Yılmaz 34-35 yaşında herhalde. Adam fıstık gibi oynuyor yemin ederim. Yani genç yaşlı genç oyunculara taş çıkarır Burak Yılmaz. Öyle söyleyeyim. Caner yanlış yaptı. Çağlar aldı. Çağlar bir daha aldı. Çağlar gördü burayı. Şimdi işte orada sol kanata Kenan Karaman yürüyor. Kenan gitti. Kenan gitti. Kenan gitti. Verdi pasını. Şimdi orada Yusuf. Yusuf orada bıraktı. Deniz. Deniz. Gol. Deniz Türüç. Bak arkadaşlar bu beleş. Bir şey diyemem buna. Ama yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer sekmeseydi belki gol olabilirdi. Çünkü sol köşeye attı. Kaleci hala kalesinde 1 santim uzaktı. 2-3 santim. Yani o yüzden 3-0 arkadaşlar şu anda milli takımımız 3-0 önde bizim çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi milli takım. Hadi milli takım. Haydi milliler. Haydi milliler. Haydi milliler. Haydi çocuklar. Haydi aslanlarım.
Ronaldo'ya dikkat var. Bak Ronaldo'ya dikkat. Her şeye dikkat olmayın ama Ronaldo'ya dikkat edin. Aferin Uğurcan. Sen kalene dikkat ol. Sniper girdi. Deniz, oha. Deniz Sürücü'ye yapılan terbiyesizlik. Unutamayız. Aferin Uğurcan. Uğurcan direkt başlattı şuraya. Uğurcan çok güzel başlattı Burak Yılmaz'a. Şimdi Burak'tan Hakan'a. Hakan gördü şurayı. Çok güzel gördü Hakan. Şimdi Deniz Sürüş geldi. Deniz. Deniz. Falso. Direkt Hakan. Hakan da vurdu ama. Oyuncumuza çarptı. Arkadaşlar oyuncumuza çarpması Hakan'ın vurduğu girebilirdi. Çünkü kaleci hala kalesinde değildi. Bu kaleci çok geç kalesine dönüyor. Caner. Hayır Caner, Caner. Caner sen bizi bitirdin Caner. Yusuf çok güzel orada orta Burak Yılmaz'a. Harikasın sen Burak. Burak hadi at oğlum. Burak at oğlum bu golü. Burak. Burak kaleci. İkinci pozisyon. Burak Yılmaz çekti. Burak. Ulan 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 ulan. Biraz daha açı güzel olsaydı var ya. Belki falso alıp belki biraz şansımız olabilir ama direğe çarpacaktı. Deniz Türüç. Deniz kaldırdı valla. Orada şey Burak. Burak çekti. Burak vurdu. Direkt ya. Bu Burak'ı bırakın. Burak yine vurdu. Yine olmadı. Anne de şey açılmamış. Burak ne yaptın? Burak sen şebek. Burak şebek. Ya ne diyorum ben? Kafam karıştı. Adamsın Ozan. Ozan Kabak. Gol yememiz gerekiyor çocuklar. Yapmayın Ronaldo. Oha Ronaldo. Ulan oğlum sizden gol yemeyeceğiz lan. Biz Türk'üz lan. Maç bitti. Arkadaşlar şu anda puan tablosunu göstereceğim size. Uğurcan Diksin. Uğurcan Reis. Yemedi Cristiano'dan. Ve oha. Hocam nasıl ya? Hocam nasıl 59 ya? Biz daha çok oynadık ya. Allah'tan arkadaşlar gördü. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Puan tablosunu size göstereyim son dakikada. Üçüncüyüz. Ön elemelere çıkacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.